Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere tekrardan doğal bir kürle karşınıza geldim. Özellikle yaz aylarında salatalıklarınızın yapraklarının bu şekilde sarardığını görüyorsanız ve salatalıklarınıza kimyasal yani fungisit ilaçlar kullanmadan yapraklarının iyileşmesini ve bizim salatalıklarımız gibi ürün vermeye devam etmesini istiyorsanız bu şekilde organik uygulamalar yapabilirsiniz. Bunları ara ara bizler bitkilerimize uygulama yapıyoruz. Bazen bu yaprakların sararması mantari hastalıklardan kaynaklanabiliyor. Bazen de yaprakların yaşlanmasından dolayı açık alanda güneş vurduğu zaman yaşlı yapraklar yavaş yavaş sarararak kurumaya başlıyor. Bizler de tabii ne yapıyoruz? Bunların dahi verim verebilmesi, daha iyi gelişebilmesi için bu şekilde sarımsak tozu gibi uygulamalar yapıyoruz ve bitkimizi tekrardan hayata bağlanmasını sağlıyoruz elimizden geldiğince. Verim ve kalitemiz güzel. Şimdi sarımsak tozunun bitkilere nasıl uygulandığını ve faydasını anlatmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen uygulamamızın nasıl yapıldığını sizlere gösterip anlatalım. Değerli arkadaşlar, bir çay kaşığı sarımsak tozunu bu şekilde ortalama bir 100 milim gelen su petimize boşaltıyoruz ve daha sonra bunu iyice çalkalayıp ve karıştıracağız. Bunu bitkilerimize uygulayacağız. Bunları isterseniz değerli arkadaşlar 20 gün aralıkta bitkiye uygulayabilirsiniz. Sarımsak tozu bitkilerin mantarı hastalıklardan korunmasını sağlar. Ve şunu söyleyeyim size değerli arkadaşlar, her zaman için bu organik kürleri uyguladığınız zaman örneğin şu yaprağı iyileştiremezsiniz kesinlikle. Bunu uyguladığınız zaman bu şekilde sağlıklı yaprakların hastalığa bulaşmasını önlersiniz. Bakın burada çok güzel salatalıklarımız var. Şurada var. Şu kısımlarda var değerli arkadaşlar. Bakın buralarda küçük küçük yeni oluşmaya başlamış. Yani verimimiz, kalitemizi, çiçekler açmaya devam ediyor. Bakın burada da var. Hani dediğim gibi bu tarz karışımları bitkilere uyguladığınız zaman hiçbir zaman hastalıklı yaprağı birebir iyileştiremezsiniz. Çünkü bazı üreticilerimiz bu şekilde sorular soruyor. Bizler uyguladık ama yapraklar iyileşmedi. Çünkü bu kürler hasta olan yaprağı iyileştirmez. Çünkü zaten hastalık ona bulaşmış. Hani bu yaptığımız doğal kürlerin o kadar çok fazla etkisi olmaz hiçbir zaman. Bu kürlerin temel amacı sağlıklı yaprakların hastalık bulaşmasını önlemek. Şu şekilde arkadaşlar, bunları genelde ya sabah erken saatlerinde yaksan ya da akşamın serin saatlerinde bitkilere uygulamanızı istiyoruz. Bitkinin bütün tarafını homojen şekilde uygulamanızı istiyorum değerli arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi 20 gün aralıklarla bitkilere uygulayabilirseniz sizler için ve bitkiler için daha sağlıklı olacaktır. Bu yıl arkadaşlar bahçemizde taban örtüsü kullandık. Bakın görüyorsunuz. Onun için çok fazla aşırı bir yabancı ot yok. Ara ara bu şekilde fideleri diktiğimizin kök bölgelerinde ufaktan yabani otlar, yani yabani otlar çıkmaya başladı ama onlar da pek bir sorun yaratmıyor aslında bizim için. Sizler de bitkilerinizin daha iyi gelişebilmesi, daha iyi verim verebilmesi için değerli arkadaşlar bu şekilde doğal kürler, doğal karışımları izlemek istiyorsanız Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı YouTube hesabımızdan bizleri takip edebilirsiniz ve sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.
Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı, bereketli bir sezon diliyorum bütün üreticilerime.